Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Eymen Atıl. 2020 YKS'ye göre eşit ağırlık alanında 1739. oldum ve Boğaziçi Üniversitesi Uluslararası Ticaret bölümüne yerleştim. Samsun'da Fen Lisesi'nde okurken istediğim kariyer yolu doğrultusunda eşit ağırlığa geçmeye karar verdim. Düzenli çalışmalarla bu sıralamayı elde ettim. Şimdi de elimden geldiğince tecrübelerimi size aktarmaya çalışacağım. Onun için buradayım. Öncelikle sizinle bir ön görüşme yapacağız. Bu ön görüşmede hangi netlerde olduğunuzu ve nereye erişmek istediğinizi konuşacağız. Daha sonra benimle devam etmek isterseniz bir program yapmanızı sizden rica edeceğim. Çünkü her program öğrenciye özeldir ve kendisi tarafından yapılması gerekilmektedir. Bu programda gün içindeki saatler belirtilmeksizin dersleriniz ve konularınız yer alacak. Daha sonra detaylı bir inceleme işine girişeceğiz. Bu dersleri ve konuları detaylı şekilde inceleyerek size taktikleri elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Daha sonra sizi YouTube kanalları olsun, kaynak kitapları olsun, denemeler olsun desteklemeye çalışacağım. Beraber sohbetler edeceğiz. Gerekirse siz bana kendinizi anlatacaksınız. Gerekirse ben size kendimi anlatacağım. Sınav tecrübelerimi, gerçek sınavda neler yaptığımı, o gün neler yediğimi, neler içtiğimi bunları tartışacağız. Çünkü sadece ders çalışmak değil bu olay. Gün içinde neler yaptığınız bile çok önemli. Zamanı doğru kullanmak ve planlarımızı yapmak bizim için en önemli şey. Düzen, düzen, düzen. Sadece dersinde değil, dersinde de ben sizin yanınızda olmak istiyorum. Motivasyon en önemli iş. Bu motivasyonumuzu korumak için uzun uzun sohbetler edeceğiz. Gerekirse sizin için kaliteli bir zaman ayıracağız ve bu zamanda dizi olsun, film olsun ya da arkadaşlarla sosyalleşmek olsun, böyle bir kaliteli vakit geçirerek kendimizi rakiplerimizin yanında en ileriye taşımak için elimden gelen en iyisini yapacağız. Ben sizlere yardımcı olmak için buradayım. Karşılıklı çıkacağımız olan yollarda size abilik, dostluk, kardeşlik etmek için sabırsızlanıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.